Gerçekleştiren, tahakkuk ettiren insanların seviyesine yükseltir. Çünkü insan yaptığı işlerden daha çok düşündüğü şeylerin Heraklitidir, kahramanıdır. Neyi ne ölçüde derince düşünüyorsanız o yoldasınız, onu gerçekleştirmeyebilirsiniz. Fakat Allah Celle Celaluhu size öyle muamele eder. Bu iş bir yönüyle bu kadarcık sıkıntıyla ve böyle büyük şeylere talip olmak suretiyle hakikaten Allah'ın lütfuna mazhariyetimizi, lütuflarına mazhariyetimizi sağlayacaksa şayet, vesile teşkil edecekse, bence niye himmetlerimizi aşağıdan alalım ki? Yani niye bütün dünya demeyelim? Neden feza ıtlak demeyelim? Şimdi U F O'lardan, U F O'lardan bahsediliyor öteden beri. Bazıları bazı maksatlara matuf, matuf sansasyonlar da yapıyorlar. Yine onlardan biri olabilir. Bu hayaller, hayal ürünleri, bu sansasyonlar gerçek olsa bir gün gerçekleşse, hakikaten niye oralarda gözümüz olmasın ki? Bunlar cinler, ifritlerse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlarla bile bir muhavere meclisi, mesajını sunma meclisi akdetmedi mi? Niye onlara bir şey anlatmayı düşünmeyelim? Himmet bir kere bu kadar âli tutulmalı. Böyle olunca Cenab-ı Hakk'ın bizim elimizin altına ittiği, isterseniz bize riaya haline getirdiği, vesayetimizi ittiği insanlar nazarıyla da bakabilirsiniz. Çok küçük, orta yaşta, lise mezunu, kadın, erkek, ne kadar insan varsa, evvela elimize düşmüş bu insanların yüzde yüzünü halletmeye bakmalıyız. Bir yere kadar getirdik, geldi geldi, üçte kaldılar, yığılma oldu. Bizim sayımız, cehdimiz tükendi. Onlar da nasılsa yol almıyorlar artık. Arabanın tekerlekleri, hizmet arabasının tekerlekleri patinaj yapıyor. Evet, hayır öyle değil. Sağında veya solunda Akif'in ifadesiyle ışık yok ise halk etmelisin, halk diyor. Sözün hatalı, hatalı telaffuzu mahfuz. Ey elleri boynunda olan adam kalk diyor. Eğer çaresiz kaldıysan, çaresizliğin sende rahatsızlık şekline inkılap etsin.
O, o insanlar üzerinde yapacağın şeylerle alakalı düşünceleri önüne katıp götürmesin. O düşünce senin uykunu alsın götürsün. Senin aile içindeki huzurunu önüne katsın götürsün. Senin rahatını sürüklesin götürsün. Ben inanıyorum ki arkadaşlarımız yüzde yüzü halletmenin sancısını çektikleri sürece strateji bulamasalar bile, politika üretemeseler bile, o iç ızdırapları öyle bir dua olacaktır ki, adiyattan değil fevkaladeden Cenab-ı Hak onların davranışlarına tesir lütfedecek. Ve hiç farkına varamadıkları şekilde yüzlercenin gönlüne girecekler. Bana öyle geliyor. Halihazırda bazı arkadaşlarımızın davranışlarına terettüp eden, semereden bakıp öyle değerlendiriyorum. Tenasüb-i illiyet prensibi açısından ortaya konan cehd ve gayretle netice arasında münasebet yok. Yani kozaliteye göre bir münasebet göremiyoruz. Bu açıdan bir kere evvela ızdırap çok önemli. Bize bir vazife verilmiş. Semaya çıkacaksınız. Ne roketimiz var, ne uçağımız var. Fakat çıkamayacağız şeklinde bir paniğe kapılmamalı. Katiyen yese düşmemeli. Yes öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Azimine sarıl sımsıkı bak ne olursun. Yaşayanlar hep ümitle yaşar. Meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir, elde senin, baş da senindir. Kurtarmaya azmin ne için böyle süreksiz? Sen mi yoksa ümidin mi yüreksiz? Bir dönemde cihanı alt üst etmiş bir milletin ahfadının, evlatlarının dört bir yandan işgal edilmeleri karşısında mezarı müteharrik, müteharrik gibi bu işi bir meşeri seyreder anlayışı içinde temaşa ederken isyan eden, kükreyen koca şair Mehmet Akif böyle diyordu. Evvela içimizdeki yetmemezliğe baş kaldırmak, ümitsizliğe isyan etmek, yapamayız düşüncesini içimizden atmak. Biraz bu yönüyle sebep mebep meselesi, sebep müsebbep münasebeti, illet malul münasebeti, kozalite anlayışı. Evvela bunları kafamızdan çıkarıp atmak. Vaka sebeplere riayet edilmeli elde olduğu sürece. Fakat Allah'ın inayetiyle ışık yoksa biz onu bulup bir yerden çıkaracağız.
Dünyada ışık yoksa ahiretten ithal edeceğiz. İçlerimizi yaracak, kalplerimizin neresinde saklıysa o iman ışığını ortaya dökecek. Onları bir araya getirecek, kalplerimizden akan iman ışıklarıyla çağlayanlar meydana getirecek. Ve bir Niagara çağlayanı, çağlayan, çağlaması içinde Allah'ın inayet ve keremiyle bütün dünyaya sesimizi, solumuzu duyuracağız. Sebep yok, sebepler yetmiyor mülahazası, tembellik adına söylenmiş mazerettir. Alternatif düşünceler var. Onlar elimizdeki talebeye sahip çıkıyor. Aczimizi değişik şekilde seslendirme demektir. Ben bunları duymaktan bıktım, usandım. Kalkın, yeni bir bezm meydana getirin. Yeni bir alem kurun. İradenizin hakkını verin. Gökte sizi temaşa edenler desinler ki, işte irade bu olur, azim de bu olur. Böyle bir demeye sizin ihtiyacınız yoktur. Fakat denecekse göklerde bu size densin. Çünkü siz daha o noktayı ihraz etmeden Allah göklerde gök sakinlere, sakinlerine sizin için denmesi gerekli demeyeceğim çünkü onun için hiçbir şey gerekli olmaz. Lüzumlu demeyeceğim, onu hiçbir şey ilzam edemez. Fakat sizin için neler denmesini tasavvur ediyorsanız, denmesini tasavvur ettiğiniz şeylerin on katı denmiştir. Size büt sevgi vaz edilmiştir. Size karşı gökte ve yerde bir alaka uyarılmıştır. Gittiğiniz her yerde kapılar ardına kadar size açılmıştır. Başka milletler çocuklarını seviyeli mekteplerde size teslim etmişlerdir. Alın bunları yetiştirin. Geleceğimizin elit sınıfını siz yetiştirin ve bizi siz idare edin demektir. Ve geçen de bir arkadaşımız anlatıyor bana, belki buradadır. Özbekistan'da genel müdürlüğümüzü yapan arkadaşımız. Çok takip ediliyorlardı. Ben de bir yerde fırsatı yakalayınca dedim ki bir şakı gibi arkamızdasınız. Buna benzer bir lafla Rabbim affetsin, kelimesi kelimesini ezberleyemediğim için dediği şeyleri hata olmuş olabilir. Çok takip ediyorsunuz. K G B'den birisi aynen şöyle dedi. Abi kardeşim dedi, biz çocuklarımızı size teslim ettik. Bu geleceğimizi size teslim etme demektir. E bırakın bu kadar takip edelim yani bir milletimiz adına. Böyle deyince ben de dedim ki diyor, şimdi arkama yüz adam takın ta- takip edin. Zira sizi kuşkulandıracak hiçbir davranışımız olmayacaktır. Biz samimiyete dilbeste olmuş insanlarız. Ne ülke içinde ne de ülke dışında gönüllerin hakka uyanması, o çizgide insanların birleşmesi, Ve bu yeni dünyanın gerçekten yenilik renkleriyle, yenilik diyebileceğimiz televvülle yenilenmesinden başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Evet, himmetler bu yüksek gayeyi hayale kilitlenmeli adeta. Ve bunun dışında hiçbir şey düşünmemeliyiz diyorum ben, bir kere daha diyorum. Çay meclislerimiz strateji üretmeye matuf olmalı. Kafamızı dinleme meclislerimiz politika üretmeye matuf olmalı. Hedef bellidir. Gayeyi hayal bellidir artık bizim için. Niye talip olmuşuz bellidir. Ve encamında Allah'ın bize ne vermesini istiyoruz? Gerçek beklentimiz nedir? O da bellidir. Allah'ın rızasıdır. Öyleyse o önemli hedefe ve dünyada gerçekleşmesi gerekli olan o önemli hususa ulaşabilmek için stratejiler üretmek vazifemiz. Otururken, kalkarken, gözlerimizi açıp kaparken sürekli hep aynı meselelerin müzakeresini yapacağız. Maaşlar düşünmeyeceğiz. Yani ya bize kaç para maaş veriyorlardı? Bana ne ya? Herhalde bu meseleyi idare edenler benim çoluk çocuğum, ailem olduğunu düşünmüşlerdir yani. O meselelerin müzakeresini yapmak bana düşmez. Ben hizmete dilbeste olmuş bir insan. Bu saygısızlık da nereden çıkıyor? Demek ki benim kalbimin bir yanında hafif bir çürüme başlamış ki bu türlü ben dünyada en suzişi namelerin insanlığa duyurmayı düşünürken birdenbire gül bahçesinde bülbüllerin şakıdığı bir yerde bu saksağın sesi de nereden? Demeli hemen. Ve içindeki bu ters sese isyan etmeli. Arkadaşlarım beni açımdan öldüreceklerse şayet bir bildikleri vardır. Ben bir kademe zede olacaksam bir bildikleri vardır. Bir bordro zede olacaksam bir bildikleri vardır. Nasıl sesimi çıkardım ben? Ve zaten biz bu davaya intisap ederken bir Emr ibn As felsefesiyle veya beraberinde meçhul, adını bile bilemediğimiz o şanlı sahabi felsefesinde intisap etmedik mi? Kendisine Allah Resulü buyurur ki bir insanın en helal rızkı canını ortaya koyarak savaşıp düşmandan elde ettiği ganimettir. Canınla peyliyorsun o meseleyi veya sakat kalmakla peyliyorsun. Bir dönemde kazandığın parayla değil yani. Hayatını doğrudan doğruya kılıcın ucuna takıyorsun, ya gider ya bir şey getirir. Bu kadar pahalı bir peylemedir bu. Ve en helal bir rızıktır. Bu en helal rızık En helalı en haramdan en iyi ayıran insanın iftihar tablosunun eliyle takdim ediliyor. Takdim edilirken birdenbire bir burukluğun bütün bütün onu sardığı hissediliyor. Kıvranıyor adeta. Ya Resulallah bu da ne diyor? Ben Müslüman olmuşum ki bak şuramdan bir ok yiyeyim. Ama siz beni başka bir şeye çağırıyorsunuz. Öyle bir diyor ki bunu. Belki o muharebenin devamı, belki o gün öğleden sonra, belki ertesi gün bütün şehitler aranırken o şehit, o meçhul şehit de bulunuyor. Gerçekten parmağıyla işaret ettiği yerden okunu yemiş, Rabbisine ulaşmış. Siz bunları hep dinlediniz değil mi? Böyle olmayı arzu etmediğiniz bir gün oldu mu bunları dinlerken? Bu tablolar karşısında hahiş duymadığınız bir an oldu mu? Takdir etmediğiniz bir an oldu mu? O hayat, o anlayış bizim için de gayet hayaldir. Allah bunca imar ettikten sonra, bunca canlı bizi götürdükten sonra irademizle çözülmeyelim. Veya çözülmede irademiz bir unsur, çözülmeyi sağlayan bir faktör olmasın. Allah, insanlığımızın bir derinliği olarak bize iradeyi vermiştir. O iradeyle inanmışızdır. O iradeyle hakkı bulmuş, o iradeyle hakka ulaşmış, o iradeyle kalbimizde adeta bir cennet meydana getirmiş, o iradeyle inşallah cennete ulaşacak. Rabbin iradesinin iz düşümü, o iradeyle Cenab-ı Hakk'ın cemalini müşahede edeceğiz. İnsan demek irade demektir. Ve bu irade davası mutlaka en iyi şekilde hissedilmelidir. Biz bunları hep düşünmüş, neye karar verilecekse vermiştik. Yeniden yeni şeyler icat etmeyelim. Kararlara yeni mevzular icat etmeyelim. Dağınıklığa gireriz. Biz neye konsantre olmuşsak o bize yeter. Onun ötesinde başka büyüklük, huzura götürecek başka yol, başka vesileyi saadet düşünmeyelim. Sonra kazanma kuşağında kaybederiz. Bizden evvel niceleri kaybettiler. Nice servi revan canlar, nice gül yüzlü sultanlar, nice Hüsrev gibi hanlar. Birer birer dökülüp gittiler hiçbir şey kazanmadan. Hem de kazanma kuşağında. Tam hasat zamanında. Her şey başak bağlamışken, Yanlış tırpanla işe yanaştılar. Yanlış taraftan işi ele aldılar. Ambarları, kilerleri dolduracaklarına her şeyi har vurup harman savurdular. Arkadan muhalif rüzgarlar esti, her şeyi savurdu, keennem yekün oldu. Karun durumunu Kur'an-ı Kerim anlatırken فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ diyor. Sonra da ona imrenenler, dünya diyenler, bizim de olsaydı diyenler, ve ki ennallah la yebsutur rizka diyorlar. Yazık be, yuh be. Meğer değer verilecek şey neymiş, meğer atılacak şey neymiş ama fakat biz yanılmışız. O yüce gayeyi hayalle, tıpkı Eflatun gibi adeta nazarlarımız ideler aleminde. Her meselemizi onlara göre planlayarak, ara sıra Aristoteles gibi yere bakarken sadece o idelere ulaşmak için ne yapalım? Sebepler alemindeyiz. Bunları inkar edemeyiz, cebriliğe düşeriz. Sebepleri değerlendirelim. Strateji bulma, politika bulma mevzunda da biraz ara sıra Aristotelesleşerek meseleyi götürme mecburiyetindeyiz. Veya tabiri diğerle, gözümüzün biriyle kapı aralığından sürekli onun cemali bak kemalini araştırarak, hani bilmem başka yerlerde de var mıdır, Erzurum'da öyle derler, bir eli işte, bir eli oynaşta. Elimiz, bir elimiz oynaşta, onun yanında. Allah bizi kendinden ayırmasın, cüda kılmasın. Hikeme Atayiye yerinde Hazreti Üstad onu mektubatta ne enfes ifade eder? Mâzâ vecede men fakade ve mâzâ fakade men vecede. Onu bulan ne kaybetmiştir ki? Onu kaybeden ne bulmuştur ki? Onu bulduğunuzdan eminseniz, zannediyorum kalplerinizde başka arayışlara karşı pancurlarınızı kapatacak ve içinizden gelen itirazlara diyeceksiniz ki, beyhude yorulma, kapılar sürmelidir. Ben artık doygunluğa erdim. Benim için bir şey var, çiğ noktasına ulaşan şebnemler gibi bir rahmet damlası olup herhangi bir yere inmek. Ötesinde benim için artık yükselme noktası kalmamıştır. Bu anlayış içinde. Rabbim bu duygularla, bu düşüncelerle bizleri hizmete muvaffak kılsın.
Genceli Nizami'nin dediği gibi bu sözlerimden, bu düşüncelerimden Allah'ım öyle hicap ediyorum ki ve kendi kendime diyorum, eğer sende yürek olsaydı, his olsaydı, gerekli ölçüde inanç olsaydı, bunca zamandır aynı şeyleri tekrar edip duruyorsun. Evvela sana tesir ederdi, sonra da çevrede, maşeri vicdanda makes bulurdu. Ve bu insanlar bir dönemin sahabisi gibi haktan, hakikattan, ilahi kelimetullah'tan başka hiçbir şey düşünmez. Kendilerine böyle bir teklif yapıldığı zaman da onu davaya ihanet teklifi şeklinde telakki eder. Bu teklifi yapan insana da düşman nazarıyla bakarlar. Ama ne eylersin ki? İşte adımız bu, halimiz bu, düşüncelerimiz bu, felsefemiz bu, mantıkımız bu, muhabbetimiz bu. Rabbin inayeti, rahmeti geniş, engin. Bizi, bize lütfettiği ilk varitlerle baş başa bırakmasın. Yeni varitlerle daha engin ufuklara ulaştırsın. Sahabi misyonuyla mükellef bu topluluğu ki mesele velayetten yeniden nübüvvete dönmüştür. Yani peygamberlik manası ruhu temsil ediliyor. Bu büyük misyonu edaya, bu çok ağır sorumluluğu edaya, bizler gibi bu zayıf insanları muvaffak kılsın. Ben tasdiat saydım. Bu şeyleri kafamda sistemleştirerek size anlatmayı düşünmemiştim. Ama bir gayeyi hayal derken kapılar aralandı. Gayeyi hayalin değişik varyantlarında dolaştım. Bir ideal derken idealin değişik varyasyonlarını huzurunuza getirdim. Haddimi aşarak size gerçek hedefinizi hatırlatmaya çalıştım. Allah indinde konumunuzu belirleyebilecek temel felsefe ve temel düşünceye dikkatlerinizi rica ettim. Misyonunuzu hatırlattım. Geriye durmanın size yaraşmadığını, yakışmadığını, geriye adım atma olduğunu, geriye sayma, estağfurullah o manada değil, geriye gitme olduğunu size ifade etmeye çalıştım.